Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Selim. Bugün Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Bu Hello Neighbor'ı ben böyle bir yerlerden görüyordum. Çok seviyordum. Ve bunu da yükledim. Hadi diyeyim ilk videoyu, yani ilk oynayışımı videoda çekelim dedim. Benim arkadaşlarım da görsün dedim. Bu yüzden videoda çektim arkadaşlar. Şu an böyle olayı anlatmaya gelirsek karşımızda bir komşu var. Ve o komşunun evine girip gizlice böyle bir şeyler yapacağız sanırım. Onun gibi bir oyun diyebiliyorum. Şimdi komşunun evine girelim. Neredesin? Kapıyı açmak için bu düğmeye veya kapıya dokunun. Dokunduk. Açıldı. Ne oluyor? Aa, yakaladı bizi. Devre dışı bırak. Devam. Her yakalandığımızda bu soruyu mu soracaksın? Şöyle gizlice gizlice. Gizlice çıkarım. Oo, ben bir şey yapmıyorum. Ben şu an bir şey yapmıyorum. Yaptım aslında. <laughs> Koşuyorum. Hayır hayır. Geliyor. Peşimden geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Bu oyun bir de biraz mobilden olunca zor oluyor. Nerede bizim komşu? Bizim komşu oradan gitti. Şöyle bir evin içine gireyim. Öyle. Ay. Burada kırmızı kilit. Kırmızı kilit. Bu ne? Buzdolabı. Bak. Ne var buzdolabında? Üst kat, üst kat. Hiçbir şey yok. Dönelim. Şöyle yön yapmak çok zor arkadaşlar. Her, her yerde kilit istiyor. Bu ne? Al bunu. Bu ne? Çok değişik arkadaşlar. Şu anda yeni yeni keşfediyorum.
Öyle. Girelim. Bu ne? İl il. Aç burayı. Kapatalım şimdi. Komşumuz gelmesin. Kapat. Heh. Kapandı, güzel. Yatak odasındayız şu an arkadaşlar. Ne oluyor anlamıyorum ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Aç kapıyı. Dışarı çıkalım. Bu ne? Hop hop hop. Neden orası sarı? Onu anlamadım ben arkadaşlar. Neyse şöyle çık. Çıkamıyorum, çıkamıyorum ya. Şu ne? Aa, orada bir merdiven var. Çıkmayı denesek üst kata çıkıyor. Hop. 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 Allah bismillah, nereye düştük? Duy. Zıpla. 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 Bismillah, bekle. Zıpla. Sakin. Hayır, zıpla. Ee, aa. O çatıdan iki, bize birkaç tane kutu lazım. Öbür türlü üst kata çıkarız. Kutu arayalım. Hayır, Allah bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bu sefer çıkmayacağım öyle. Şimdi var mı? Yok. Al kutuyu. Kutuyu nasıl alıyorum? Dokun. Kutuyu nasıl alıyorum ben çıldıracağım abi. Yok, anlamadım. Şu kutuyu denesek. Al. Alamıyor. Neyse biz evin içine bir gezelim. Komşu bu camı kırmış. Burada bir kablo var. Nereye gidiyor bu? Allah, komşu geliyor. Komşu geliyor. Kaç. Andırırı, kaç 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 kaç. Ben hiçbir işim yok. Gir evin içine, gir gir gir. Şu kilit nerede? Şunu alsak. Neden hiçbir şey alamıyorum? Yok, anlamadım gitti arkadaşlar. Anlamadım da gitti. Burada bir yerde top olması lazım. Yok. Komşu.
Şurada bir kablo vardı. Heh. Kablo dışarı çıkıyor. Hmm, kablo bizim gördüğümüz kablo. Tamam. Şurası ne? Şuraya gelemiyorum. Anladık. O zaman üst kata çıkacağız. Ne oluyor? Al bunu. Basılı tutunca alıyormuş. He. Şimdi öğrenebildim arkadaşlar. Hele şükür öğrendim. Daha alamıyor muyum? Neyse. Şimdi biz de gene tavana çıkalım. Yukarı. İnşallah komşu gelmez. Ben o komşudan çok tırsıyorum. Bir an böyle gelecek. Allah. Gördünüz mü arkadaşlar? Spiderman gibi. O neydi? Spor yapıyor baba. Bak spor yapıyor. Gelme lan, gelme. Gelme, ben hiç öyle şeylere gelemem. Gelme, attım onu, gördünüz mü arkadaşlar? Komşu biraz sinir etmek istiyorum. İnşallah arkamdan gelmiyordur diyeceğim. Alsan topu. Ha, yakına gelince alıyormuş. Hemen. Hop hop hop. İnşallah. Yoktur diyecektim. Gelme, atarım he. Bak atarım. Atarım he. Atarım, git. Git komşu. Ya komşu senin. Gidemiyorum. Gidemiyorum, hayır be arkadaşlar. Neyse, olayı anladık. Yavaş yavaş çözeceğiz bu sıkıntıları. Yavaş yavaş çözeceğiz. Burası neresi? Nereye geldik arkadaşlar? Abo. Burası neresi? Hello neighbor. Aa. Ne oluyor ya? Neredeyiz biz? Burası neresi? Aa, Hello neighbor. Ne oldu? Hello neighbor sana. Aa. Sanırım kaza geçirmiş. Bilmiyorum. Bunu alabilir miyim?
Alamıyorum. Ne oldu Hello Neighbor sana ya? Çok ilginç. Aç. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Saat var. Geç buraları. Hadi. Aa, ne oldu şimdi? Sanırım bizi başka bir Allah. Bizi sanırım bizi başka bir yere yolladı. Şöyle duralım. Bak televizyon şeyi var. Benim o yukarı kata çıkmam lazım. Kazım Usta benim. Seninle işim yok. Ya Kazım Usta ya. Gelme atarım he. Atarım gelme. Gel. Attım valla. Kaç. Run. Run kaç kaç kaç. Ne oldu Kazım Usta, yakalayamadım he. Yakala yakala hadi yakala. Hadi hadi yakala yakala yakala. Yakalasana. Oo, arkadaşlar gördünüz mü ne yaptı? Oho. Ne yaptığını gördünüz mü? Geç geç geç. Benim seninle işim yok. Sadece şuradan bir kutu vardı komşu. Onu almak istiyorum komşu komşu. Gelme komşu bana gelme. Hı. Zıpla bakayım adam zıpla. Zıpla. Daha çıkılacak basamak var mı? Zıpla. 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 Hayır düşme. Düşme. Daha çıkılacak bir basamak daha var. Hoy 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 hoy. One. En üst basamaktayız. Koy buraya. Güzel koyduk. Hayır be. Yukarıda tavana değiyor sanırım arkadaşlar. Aynen. Neyse çık çık çık. Çık tekrar çık. Da <laughs> ne oldu? Kontrol etmesi mobilden aşırı zor. Bilgisayardan kim bilir ne kadar zordur. Veya bilgisayardan kolay mıdır? Bak şöyle zıplasam. Ya yay. Hop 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 hop. Sakin. Sakin.
Komşu neredesin? Huu, neredesin komşu? Nerede bu? Hmm. Hoppalı. Çıkamadım. Panik yok, panik yok. Ya anlamadım gitti. Neredesin kardeş? Çıkamadım. Of, çıkamadım. Yok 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 yok. Çık. Ya bugün oraya çıkmak istiyorum lütfen. Hop, hayır ya. Üf, çıkamadık. Şöyle bir evimize gelelim tekrardan. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm o e, tepeye çık e, üst katı çıkarız ve orada ne var falan görürüz arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok Hello Neighbor gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağım. Bay bay.